Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan ormanda. Amumu oynuyoruz. Karşımızda Viego var. Elomuz altın üç. Altın ikiye çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Bu maçta bana alt koridorda Vel'Koz ve Can eşlik ediyor. Selamlar dostum.
Merhabalar.
Can'la birlikte güzel işler yapacağımızı düşünüyorum diyeyim. Ormanımın şu kadar kısmını bir döneyim dostlar. Videoyu çok uzatmamak adına kayda burada kısa bir ara vereceğim. Aksiyonlu kısımlarda devam ederiz. Haydi bakalım. Dostlar şöyle bir kayda devam edelim. Üst koridora doğru yaklaşıyorum. Orada Quinn var. Quinn'e şöyle bir Q sallayacağım. Ee, bir tane daha sallardım ama Warwick belki de canı biraz az, sakata gelmeyelim. Ben şöyle aşağı doğru biraz ineyim. Burada bir yengeç var. Yengeçle devam edelim. Bir de mi de bakayım neler oluyor orada. Irelia. Oo, eyvah eyvah. Viego Irelia'ya bakacak. Tamam. Ben de şöyle Quinn'e doğru devam edeyim. Haydi Warwick. Tam zamanı şimdi. Tamam tamam tamam, bitti bitti. Quinn bitti. Bitti bitti. Tamam. Ee, fena bir başlangıç değil. Dakika dört yirmi sekiz falan. bir sıfır sıfırda skor. Devam dostlar. Dostlar alt koridora doğru yaklaşıyorum. Can orada itmişler. Muhtemelen hiçbir summoner'ları da yok. Ben şöyle bir gireyim. Şurada Seraphine bir yakalayalım. Seraphine ben takım arkadaşlarıma emanet edeyim. Onlar orayı halletsin. Ben şöyle Kai'Sa'ya başlayayım. Ufaktan ufaktan derken yapıyor muyuz bir şey buna? Can! Hop! <laughs> Haydi bakalım. Fena değil. Alt koridordan da bir kill çıkarmayı başardık. Dakika beş yirmi sekiz farm.
Eline sağlık.
Bizim takım dörde iki önde. Sağ ol dostum. Senin de eline sağlık.
İtemi aldıktan sonra vurduğu
Dostlar pardon Can, pardon Can. Şöyle bir bakıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Şöyle bir şey yapıyorum. Irelia müdahale eder mi diye bakacağım. Irelia maalesef hiç umursamadı. Benden gank istedi. Ancak flash'ımı harcadım. Attım. Kendisi sıfır üç oynuyor. Dostlar kaybeden lane'e gank atılmaz. Attığınız zaman hem böyle başınız belaya girer. Tamam. Quinn de bizi buldu. Warwick bara gelirim diyor. Burada yapacak bir şeyimiz yok. Hem başınız belaya girer hem de hakaretinizi işitirsiniz diyeyim. sıfır üç oynuyor. kırk farmda. Farmı fena değil. Ee, eni karşısında. Onun dışında idare eder diyelim. Hadi bakalım. Devam. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Dakika yedi. Böceklere doğru yaklaştım. Viego'nun alt ormanda bir yerde olduğunu biliyorum. Hızlı bir şekilde böcekleri çıkartacağım. Ee, bunun dışında maç şimdilik fena değil. Irelia dışında çok bir sorunumuz yok gibi. İdare ederiz gibi gözüküyor. Alt koridorumuz güzel. Can'la Samira iyi iş başardılar. Ee, Warwick'te Quinn Ignite girmesine rağmen bence güzel idare etti. Bizim gankimizin de eminim bir faydası olmuştur. Warwick devam ediyor ama. Hmm. Warwick. Warwick yettim dostum. Yettim dostum. Quinn, Quinn bizim ormanda bana sataşmıştı değil mi dostlar? Ben de şöyle bir şey yapayım.
Aha, evet. <laughs> Tamamdır, hadi bakalım. Quinn'den de intikamımızı almış olduk. Orman kamplarımızı geldi duruyor. Beraber oraya devam ediyorum. Dostlar burada bir aksiyon var. Ayvah, kaçırdık, tamam. Ee, Viego hızını aldı mı? Bir de şöyle bir baksak. Maalesef Viego'ya bir şey yapamayacağız. Ee, şöyle yukarı doğru devam edelim. Mavimiz burada, kurbağamız burada. Buralarda bir aksiyon çıkacak illaki. Demeye kalmadan Irelia kendisinin üstüne doğru gelen Viego'yu görmedi. Tamam, çıkmayı başardı. Alt koridordan da güzel bir haber geldi. Tamam. Dostlar Viego'yu tekrar yakaladım. Bir durur musun Viego? Bir şey, bir şey konuşalım ha. Stanlı, Stanlı. Ee, yok, kaçtı. <laughs> Oldukça kıvrak kendisi. Sıkı bir şekilde kaçmayı başardı. Smite'ımıza on üç saniye var. Q'muza iki saniye var. Ben şöyle geleceğim. Madem Viego buraları terk ediyor, eyledi. Ben şöyle haddinden ee, Ejder'e başlayayım diyecektim ama Irelia'nın yatması benim için çok iyi olmadı. Şöyle biraz dışarı çekeyim. Viego'nun ultisi yok. Seraphine bana doğru geliyor. Samira. Evet, geliyorlar. Tamam. Tamam. Samira gelmiyor. Can da gelmiyor. Kimse gelmiyor. Demek ki bu ejderi ben kendim almak zorundayım diye bir hareket yaptım. Ancak maalesef mümkün olmadı. Belki de gereksizdi. Takım arkadaşlarıma yetişmeye çalıştım. Yok, mümkün olmadı dostlar. Devam. Dostlar doğdum. Doğar doğmaz soluğu böceklerde aldım. Ejderi biraz elimizi yüzümüze bulaştırdık. Maalesef ee, kaptırmıştık. Aha. Warwick ettim. Warwick ettim. Warwick bas. Ulti multi bir şey var mı? Yok, tamam. Tamam tamam tamam. Hemen hemen böceklere geri dönelim. Warwick'le bir de Warwick aynısına vurmamız lazım. <laughs> Tamam, hadi bakalım. Bir tanesini çıkarmayı başardık. Ee, diğerini de çıkardık. Geriye kaldı son bir tane. Quinn bize doğru geliyormuş gibi yaptı. Yok, tamam. Ee, ejderi kaptırdık. Böcekler bizimdir dostlar. Altı böceğimiz var. Tamam. Dostlar en iyi kıstırdım. Biraz kötü bir pozisyonda kendisi. Kendisine doğru yaklaşıyorum. Şöyle Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Yoksa bu Q'ların hepsini kaçıracağız. <laughs> Tamam. Ee, en iyi çıkarmaya başardık. Aşağıdan yukarı doğru ormanımızı döner. Kayda devam ederiz. Haydi bakalım. Dostlar alt koridorda aksiyon var. Oraya doğru koşuyorum. Bir şey yapabilir miyim diye bakacağım. O Q'yu kaçırmasam Can onları perişan ederdi. Tamam tamam tamam. Ee, İrelia, İrelia de kapatmış. İrelia de kapatmış. Biraz daha geleyim. Keşke burada bir ultim olsa, bir şeyim olsa. Hiçbir şeyim yok. İrelia neler yaptın öyle? <laughs> Hadi bakalım bir iki de ben çıkartayım. Ondan sonra da bıdı bıdı buradan uzaklaşalım. Kill'i çıkartamadık. Asist almayı başardık. Dakika dört, yetmiş dokuz farm, üç iki üçte skor. İrelia da çok güzel toparladı dostlar. yedi beş iki oynuyor. Haksızlık mı ettik acaba İrelia'ya? Devam. Dostlar Can'ın başı belada. Quinn buralarda. Gözüm Quinn'de.
Tamam, tamam. Ee, çıkmayı başardık mı? Çıkmayı başardık. Aslında ultim var. Warwick'in ultisi yok. Ancak şöyle bir yanaşsam. Ondan sonra bu kesin geriye dodge'lar. <laughs> Yok, kaçalım kaçalım. Halimiz harap olabilir burada. Ee, Warwick'in ultisini bence biraz beklememiz lazım. Gene şöyle temkinli yaklaşacağım. Samira da buraya geldi. Burada değişik bir fight çıkacakmış gibi gözüküyor dostlar. Ee, tamam. Burada fena bir şeyler yapacağız anlaşılan. Ay, o Q'yu kaçırmasaydım. <laughs> Eyvah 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 eyvah. Bir beş saniye daha bekleyeceğim. Şöyle biraz geriye adımımızı atalım. Gel kız buraya. Hadi bakalım, bu olur. Bu olur. Biz yatar mıyız? Maalesef Viego'ya yattık. Samira çalışıyor. Warwick çalışıyor. Bizim takım buradan. Oo, yok, bu iyi olmadı. Biz Viego'ya Viego'ya çalıştık.
Adam dönüyor duruyor işte. Aynen.
Tam bir Viego şov oldu. Eyvah eyvah diyelim ama Irelia da bu sırada botu güzel açıyor dostlar. Tamam. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Viego'muz burada. Viego hadi at ultini çık buralardan diyelim. Şöyle biraz çalışmaya başlayalım. Bu sefer bırakmam. Bu sefer bizim Viego. Ancak ben buraya devam etmek istiyorum dostlar. Şöyle bir gireyim. Evet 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 evet. Of of of. Bu sefer de bizim Samira çalıştı. Yalnız arka tarafta Queen biraz işleri karıştırmış dostlar. Ee, Ejder bir dur bir dur bir dur tamam. Ee, şöyle ejderimize başlayalım. Maalesef smite'ım smite'ım yok. Smite'ım yok. Sakın bırakma. Oş. Pentakill mi?
beşte beş.
E hani penta? <laughs> Hadi bakalım. Onların Viego'su varsa bizim de Samir, Samira'mız var diyelim. Ben şöyle ormanımı dönmeye devam edeyim. Dakika on yedi, doksan altı farm, üç üç on skor, on yedi yirmi altıda maç devam ediyor. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Samira'nın pentasından sonra karşı takım F F'ini vermeye karar verdi. Hadi bakalım. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.